Romanya'nın yer altındaki büyülü dünyasına doğru bir yolculuk yapmaya bizimle var mısınız? Romanya'nın Turda kasabasındaki bu devasa yeraltı tuz madeni bizi resmen büyüledi. Girişte ilk başta klasik bir maden gibi hissediyorsun ama ilerledikçe bambaşka bir dünyaya giriyorsun. İçerisi serin, sessiz ve loş ama atmosferi inanılmaz güzeldi. Yerin altında dönme dolap, mini golf alanı, bilardo, amfiteyatro, hatta küçük bir gölet bile vardı. Teknelerle bile gezilebiliyor. Her şey tamamen tuzun içinden oyulmuş. Binlerce yıl öncesinden kalan bir yapı ama bugün resmen bir yeraltı eğlence merkezi gibi. Merdivenleri inip yukarı çıkarken insan hem şaşırıyor hem hayran kalıyor. Bu deneyimi kesinlikle yaşamalısınız sevgili dostlar. Yolunuz Romanya'ya düşerse mutlaka uğrayın. Bir sonraki rotamızda görüşmek üzere.